Elric ile birlikte gemiden atlayan gezgin Majelka kıyılarına ulaşmıştır. İmparatorun kalesine girmek için bir yol bulmaları gerekmektedir. Neyse ki Elric şehirde Oracle adında bir dostunun olduğunu söyler. Gezgin önden yola çıkar. Elric ona daha sonra yetişeceğini söyler. Ölümsüzlerle savaşarak ilerledikten sonra Elric ile tekrar buluşur. Elric ona ilk önce Oracle'a ulaşmaları gerektiğini anlatır. Kolay olan kısım bitmiştir. Şimdi zor olan kısımdadırlar. Oracle'a ulaşmaları gerekmektedir ama yol onun kendisinin koyduğu bir bariyerle kapatılmıştır. Bu bariyerin kaldırılması için 4 Nagasa taşına ihtiyaç vardır. Nagasalar bir zamanlar Majasa ile yaşamış yılan bedenlilerdir. Yüzyıllarca bu çölde hüküm sürmüşlerdir. Gerçekten ileri bir medeniyete sahip canlılardır. Bir nevi kast sistemi gibi kendi içlerinde dörde ayrılırlar. Alt sınıf olan Emerald'lar, savaşçı olan Ruby'ler, bilimle uğraşan Safir'ler ve yüksek sınıf olan Diamond'lar. Her birisi kendi kastını temsil etmesi için onlara ait değerli taşları kullanırlar. Maiden Vessel'lardan sonraki en yüksek rütbe Diamond'lara aittir. Bu dört kat yüzyıllarca Majasa'nın hizmetindeydi. Ta ki imparatorluk gelene kadar. Var olan güç boşluğundan çıkamayan diğer her yer gibi Majelka'da yozlaşmıştır. Ölümsüzler burayı da ele geçirmiş ve kontrol etmektedirler. Gezginin Oracle'ın bariyerini kaldırmak için kasları simgeleyen bu dört taşa ihtiyacı vardır. Elric dövüşme konusunda pek becerikli değildir. O yüzden gezgin her bir taşın yerini bulduktan sonra Elric ışınlanır ve taşı alır. Dört taşı da bulduktan sonra gezgin Oracle'ın bariyerini kaldırır. Ama işi daha bitmemiştir. Safir Nagasaları uzun zaman önce suyu arındırmanın bir yolunu bulmuştur. Şimdi gezgin, Majelka'da imparatorluk tarafından dışlanmış insanların bu su ihtiyacını giderebilmek için zamanda geri gidip bu teknolojiyi almalıdır. Epoch'un gücüyle mahvolmuş çağa geri döner. Bu eşya Temporal Sanctum yakınlarında zamanın bozulmaya başladığı bir yerde gizlidir. Gezgin bunu alıp imparatorluk çağına geri döner. Casus başı Zerrik yaşayanları bulmadan ve planlarını öğrenmeden önce işlerini bitirmeleri gereklidir. Elric usta bir büyücüdür ve gezginin her gittiği yerde onu ışınlanarak takip eder. Oracle ise onları imparatora götürecek bir yol biliyor olabilir. Ama casus başı Zerrik'in onları yakalaması an meselesidir. Acele etmezlerse hem Oracle hem de gezgin tehlikeye düşebilir. Gezgin Majelka'ya döner ve Oracle ile konuşur. Bir şekilde gezgini tanıyor gibidir ve aynı zamanda Epoch'u da fark eder.
Oracle Epoch'u imparatorun en beklemediği anda saldırabilmek için kullanılabileceğini söyler. Ama önce gezgini buradan çıkarması gerekmektedir. Kendisi bir katakompun girişini korumaktadır. Gezgine gizli bir geçit açıp tünellerden ilerleyerek çıkışı bulmasını söyler. Sonrasında imparatorluğun waypointlerinden birisini kullanarak başkente gidecektir. İmparatorluk bir titan bulmayı başarmış ve onu uyutarak vücudunu bu waypointleri yapmak için kullanmışlardır. Antik bir ışınlanma noktası gibi görev görür. Diğer waypointlerin aksine kendi enerjisini değil, Titan'ın iç organlarını sömürerek ürettiği enerjiyi kullanır. Titan felçli bir haldedir ve imparatorluk onun vücudunu sömürürken hiçbir şey yapamaz. Gezgin Oracle'ın söylediği yoldan devam eder ve Zerrik ile karşılaşır. Başkente gitmesi için önce onu geçmelidir. Zerrik ile yaptığı savaştan sonra ışınlanma cihazına ulaşır.
This is the artificial waypoint. Can't say I'll enjoy using it. What we can do is wreck this place before we leave and let Zarek clean the mess. Quickly. On my signal, go to the center of the device and get ready. I'll get us out of here. And that should do it! This waypoint's harder than I anticipated. But no worries. All good now. Just in time. Looks like we've got company. Anyway, off you go. I'll see you on the other side. You made it. Finally. Don't let your guard down. Someone's waiting for us. Give me the signal and I'll cast something. Well, how about the one you used at the Dreadnought? To be fair, it was a series of gestures, but it should work. I think they're watching us talk. One of us should say something.
Elric de oradadır. İmparatorluk onları yakalamadan önce ışınlanırlar ve başkente gelirler. Ama vardıkları yerde yalnız değillerdir.